Merhaba sevgili arkadaşlar. Dünden Bugüne Atatürk programında yine sizlerle birlikteyiz. Bugün konumuz on Kasım. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen altıncı ölüm yıl dönümünde sizlerle beraber Atatürk'ü anacağız ve biraz da anlamaya çalışacağız. Tabii anmak önemli ama anlamadan anmak tek başına maalesef yeterli olmuyor. Atatürk daha küçük bir çocukken aslında birçok mücadeleyi kendi içerisinde veren, hayatta kalmak, ayakta kalmak için mücadele eden Atatürk daha küçük yaşlardan itibaren hayatın zorluklarını fazlasıyla yaşayan ve hayata dezavantajlı başlamış bir insan olarak aslında yola çıktı. yedi yaşında yetim kalmış, sekiz yaşında okuldan ayrılıp bir köyde yaşamaya başlamış, yirmi dört yaşında tutuklanarak iki ay hapiste bir hücrede tek başına kalmış ve sorguya çekilmiş. otuz yaşındayken cephede savaşırken doğduğu, büyüdüğü şehir düşman işgaline uğramış. otuz yedi yaşında komutanı olduğu ordusu lağvedilmiş, otuz sekiz yaşında tüm görevlerine son verilmiş ve askerlikten istifa ederek ev, hakkında tutuklama kararı çıkmış. otuz dokuz yaşında da hakkında idam fermanı verilmiş bir insandan bahsediyoruz Mustafa Kemal Atatürk derken. Dolayısıyla Atatürk boşuna şu sözü söylemiyor. Bir gün istiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen içinde olduğun vaziyetin ahval ve şeraitini düşünmeyeceksin. Kendi hayatından yola çıkarak söylediği bu sözler bugün hepimize de rehber olmak zorunda. Bugün biraz Atatürk'ü konuşurken bu yönüyle, yaşadığı zorluklarla ve bu zorluklara karşılık aslında nasıl bir mücadele verdiği ve çevresi tarafından da nasıl görüldüğüyle ilgili konuşacağız. Bugün de Atatürk'e itham edilen bir iddia var. Atatürk'ün diktatör olduğunu söylüyorlar. Oysa Mustafa Kemal daha hayattayken Amerikalı gazeteci Gladys Baker'la yaptığı röportajda ben diktatör değilim. Benim isteyip de yapamayacağım bir şey yoktur. Benim kudretim olduğunu söylüyorlar. Evet, bu doğrudur. Ancak ben başkasını kendi iradesine bağlamayı sevmem. Ancak ben insanların kalbini kırarak değil, kalpleri kazanarak hükmetmeyi severim diyor. Gerçekten de hayatı boyunca yapamayacağı hiçbir şey olmayan Mustafa Kemal Atatürk, bütün bunları başkalarının iradesini hükmü altına alarak değil, kalpleri kazanarak başarmış bir lider. Bir barış temsilcisi. Henüz Çanakkale Zaferi'nin on beşinci yıl dönümünde Anzak askerlerine yapmış olduğu seslenişte, bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar, burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadırlar. Huzur içindedirler ve rahat rahat uyumaktadırlar. Onlar bu topraklara canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır derken de aslında kurmuş olduğu bu barış köprüsünü anlatmaktaydı. Tabii Atatürk hayatı boyunca da bunu hep örnekleriyle aslında bu barış köprüsünü ve hoşgörüyü örnekleriyle yaşadı, yaşattı, çevresine de anlattı. bin dokuz yüz yirmi dokuzun kış aylarında Atatürk'ün bu özelliği bütün dünyaya da örnek oldu ve henüz Çanakkale'de parlayan yıldızıyla beraber milli mücadelenin de etkisiyle tüm dünyada özellikle de kendisiyle bir fiil savaşmış olan askerlerle, yabancı subaylarla ve devlet adamlarıyla iyi ilişkiler kurdu. Onların takdirini, hayranlığını kazandı. Bunlardan bir tanesi de Fransa'nın bir dönem başbakanlığını da yapmış olan Aristide Briand'tır. Aristide Briand, Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Ankara Antlaşması'nın imzalanması üzerine kendi meclislerinde büyük bir eleştiriye uğradı. Burada meclislerinde kendisine dağ başındaki haydutlarla anlaşma yaptığınız şeklinde yapılan eleştirilere karşılık meclis kürsüsünden şu konuşmayı yaptı. Sizin dağ başındaki haydutlar olarak nitelendirdiğiniz Mustafa Kemal ve onun askerleri burada olsaydı her birinin teker teker heykelini yapardınız. Ben böyle kahraman bir askerle ve onun ordusuyla anlaşma imzalamış olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Yine Fransa'nın önemli devlet adamlarından ve yazar Edouard Herriot şunu söylüyor. Ben Mustafa Kemal'in sekreteri olmak isterdim. Bunun sebebi de şudur. Onun her akşam sofrasında bulunup yüksek düşüncelerinden beslenerek tekrar bir üniversite bitirmiş pozisyonuna ulaşmak isterdim. Yine Fransa'nın önemli devlet adamlarından, eski başbakanlarından ve yazar Edouard Herriot şunları söylüyor. Size şunu söylemeliyim ki ben Mustafa Kemal'e sekreter olmak isterdim. Bunun sebebi onun her akşam sofrasında bulunup yüksek düşüncelerinden beslenmek oluşumdur. Böylece kendimi yeni bir üniversite bitirmiş gibi hissederdim diyor. Yine bir başka yazar olan Fransız Claude Ferrer ise şunları söylüyor. Onu siz layıkıyla takdir edemezsiniz. O yüce bir dağa benzer. Eteğinde yaşayanlar bu dağın azametini fark edemezler. Bu dağın azametini, yüceliğini görmek için ona çok uzaklardan bakmanız gerekir. İşte dünyayı böylesine etkisi altına alan bir liderden bahsediyoruz Mustafa Kemal'den bahsederken. Eğer konuşmamın başında söylemiş olduğum gibi bir diktatörden bahsediyor olsaydık dünya bu hayranlığı göstermezdi. Bırakın dünyayı, bugün diktatörlerin tamamını kendi milletleri dahi lanetlemektedir. Oysa biz Mustafa Kemal Atatürk derken tüm dünyanın hayran olduğu bir liderden bahsediyoruz. Tabii Mustafa Kemal bu düşüncesini, bu gücünü, bu hoşgörüsünü her zaman milletine dayandırmakta ve milletinden aldığı güçle hareket etmekteydi. beş Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Adana'ya yapmış olduğu ziyaretinde Mustafa Kemal büyük bir coşkuyla karşılandı. Bu ziyarette önünde kalabalığın içerisinde siyahlar giyinmiş bir heyetle karşılaşır. Kız çocuklarından oluşan bir heyettir bu. Üzerinde bizi de kurtarın yazılı bir pankart vardır. Pankart İskenderunlu genç kızların elinde durmaktadır. Hataylı genç kızların. Hatay henüz anavatana katılmamış ve oradaki yurttaşlarımız, halkımız acı içinde yaşamaya devam etmektedirler. Mustafa Kemal orada genç kızlarla yaptığı sohbet esnasında büyük bir üzüntüye kapılır ve kırk asırlık Türk yurdu ecnebi eline bırakılamazlar. Daha sonra kendisine ayrılan Suphi Paşa konağına gittiğinde yanındaki yakın dostu Kılıç Ali'ye, evet bu söylediğim biraz apolitik bir cevaptı ama gerçek budur der. Nitekim aradan yıllar geçer ve Atatürk Ankara'da Ankara Palas'ta bir yemek için gittiğinde Suriye'nin Suriye'den sorumlu Fransa'nın olağanüstü komiseri Poncet'le karşılaşır. Yanında Kazım Paşa, Nuri Conker ve Kılıçeli olan bu ziyarette Atatürk her zamanki masasına oturmaz, salonun ortasına bir masa kurdurur ve bu masada Poncet'i de davet ederek konuşmaya başlar. Şunu söyler Poncet'e, Türkçe olarak söyler, Kazım Dirik Paşa da çevirisini yapar. Ana dili gibi Fransızca bilmesine rağmen salondaki herkesin duymasını istemektedir aslında bu konuşmada. Şunu söyler, Hatay benim şahsi davamdır. Korkarım ki bu davayı başka türlü çözmek zorunda kalacağımdır. Buradaki korkarım ki sözünden çok etkilenen salondaki genç bir adam arkadan seslenir. Atatürk korkma, arkanda biz varız. İşte bu sözler salonda buz kesilmesine neden olur. Zaten Atatürk'ün Poncet'e tehditvari söylemiş olduğu sözlerden dolayı gergin olan ortam bu sözlerden sonra iyice gerilir. Kılıçeli Atatürk'ün çok kızacağını düşünürken Atatürk birden arkasını döner ve o gence şunları söyler. Biliyorum evladım, onun için böyle konuşuyorum. İşte gerçekten gücünü milletten alan, milletin gücüyle hareket eden bir liderden bahsediyoruz. Yine Atatürk'ün milletine vermiş olduğu değeri gösteren önemli bir anda öğretmen maaşlarına vermiş olduğu tepkidir. bin dokuz yüz yirmi dokuzun kış aylarında Çankaya sofrasında uzun bir gece olur ve, e, sabaha karşı konuklar çekilir, herkes yatar ve kısa bir dinlenmenin ardından birden Atatürk'ün berberi Mehmet'in kapısı çalınır. Gelen Atatürk'ün emir eridir. Mehmet hemen hazırlan, gidiyoruz. Şehir dışına gidiyoruz. Mehmet neye uğradığını şaşırır berber Mehmet. Hızlı bir şekilde hemen berber salonuna gittiğinde Atatürk'ün hazır olduğunu görür. Bu noktada Atatürk, e, Kılıçali de gelir ve aslında ziyaretin sebebi belli olur. Bir gün önce Atatürk'ün sofrasında Kırşehir'deki öğretmenlerin maaşının ödenmediğiyle ilgili bir şikayet mektubu dile getirilir ve o dönemin Milli Eğitim Bakanı ağır şartlardan dolayı posta arabasının gidemediğinden yakınır. Atatürk o halde biz gider yolu açarız der. Yola çıktıklarında kış şartlarından dolayı bir köyde konaklama ihtiyacı duyarlar. Yollar kapalı ve o köyde Atatürk Harbiye'de bir anısını anlatır. Harbiye'de okuduğu, öğrenci olduğu dönemlerde soğuk şartlarda yanmayan sobalardan şikayet için okulun müdürü Zülüflü İsmail Paşa'nın huzuruna çıkarlar. Zülüflü İsmail Paşa'nın odasında soba harıl harıl yanmakta ama öğrenciler donmaya devam etmektedirler. İsmail Paşa ne demek soba yanmıyor? Padişahın nimetleri yüzünüze gözünüze dursun der. Tabii buna cevap veremeyen öğrenciler Atatürk'ün önderliğinde, Mustafa Kemal'in önderliğinde odadan ayrılırlar. Ve Kırşehir'e giden yolculukta o köy kahvesinde Atatürk arkadaşlarına şunu söyler. Arkadaşlar, Çankaya'da bazen Zülüflü İsmail Paşa gibi olmayalım. Ve işte gerçekten de bu şekilde milletine, milletinin her derdine birebir temas edebilmek için uğraşan bir liderden bahsediyoruz. Bugün birkaç anıyla Atatürk'ü biraz anlamak üzerine konuşalım istedim.
Bu vesileyle altmış sekizinci ölüm yıl dönümünde Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha sevgiyle, saygıyla, şükranla ve minnetle anıyoruz. Onun açtığı yolda ebediyen yürümeye devam edeceğiz. Sevgiyle kalın, Atatürk'le kalın.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimseye bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel.